Doldurun.
Memur bey, bizim işlem tamam mı?
Tamam, sen gidebilirsin.
Ne kadar ceza yedik şimdi biz?
dokuz yüz T L.
dokuz yüz T L mi? Tamam.
Edersin şerefsiz. Senin de ismini öğreneceğim. Öğreneceğim ben senin ismini. Sen merak etme.
Bekliyorum. dokuz yüz T L yazdın mı şuraya paramı üstüne?
Ha bak durdur şu gözlüklüyü durdur. Hadi yapayım görevini.
Beyefendi şöyle gelin. Kimlik alalım. Kimlik alalım. Maske geziyorsunuz. Maske takacağız. Uyardıktan sonra değil, uyarmadan önce takacağız.
Ya bunda ne var ki yani şurada sen... Yani bu haksızlık insanlara. Başka bir şurada beş dakika şurada durmuş yani hemen şurada, şurada dursan olur buradan dursan olur. Yani tamam.
Şimdi peki o, o esnada
Tamam imzalamayayım. Ver, yırt at onu da tamam. Yırt at ya, insanlara şey yapmayın böyle tamam.
Tamam tamam, imzalama imzalama.
Tamam yırt at ver şunu ya.
Hadi git kardeşim.
Tamam ben cezamı öderim ver.
Ver. Hadi git.
Yazıklar olsun ya bu ne terbiyesiz başka bir şey değil.
Tamam git. T C'sini yazdın değil mi? Tamam.